Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark oynuyoruz. Bakalım bir saniye. Ne?
Kıyafet alabilir miyiz şu adamı?
Yapmamız lazım kan. Arkadaşlar ben video dışında öğrenmek için biraz kasıldım.
Öğrenmek için mi? Oyunu bitirmişsin lan.
Oyun bitmiyor kan böyle.
Bitirebilirsin. Her şeyi yaparsın. Oldu bitti. Silah yapmış lan adam.
Kullanamıyoruz. Yeni bir tane yapmamız lazım.
Oğlum birazcık etrafta gezin lan.
Odunumuz yok.
Arkadaşlar bugün bir tane de BS videosu atarız.
Atabilirsek.
Atarız mı?
Yarın video çekemeyeceğiz.
Niye?
Ben yarın gidiyorum çünkü.
Nereye?
Köye.
Neden?
Yani bak yarın gideceğimizi de annem köye.
Niye? Ne için? Neden? Acaba oyun bir tek bizde mi kasıyor?
Oyun zaten böyle kan.
Bence izleyenlerde de kasacak.
Evet. Bunu çok az.
Siz bana bırakın. Bak. Service. 17 seviye.
Onu seni öldürmesi lazım ama neyse.
Evet, oyun çok saçma. Dinozor ayı öldürmemiz.
Hayır bak şey. Saldırgan olanlar da var. Saldırgan olmayanlar da var.
Mesela şimdi T-Rex saldırgan değil mi?
Oyunda saldırıyor. Dodo aa.
O dinozorun da saldırması lazım. Niye saldırmadı?
Evet, çok saçma bu.
Sen niye hiç abone olun falan demiyorsun? Hoş geldin sen.
Abi sevmiş. Kalp çıkıyor. Kalp dodo çıkıyor. Dişi. Geber. Arkadaşlar Dodo'nun
Ha.
Dodoların nesli bu yüzden tükeniyor.
Tükeniyor mu? Tükendi.
Gidiyor mu Kerem?
Allah falan da versin. Sağ ol. Yapabilir miyim?
Aa bak artık bizi sevmiyor.
Niye?
Erkek oldu.
Şeker mi verdi? Oo, güzelmiş. Kerem yanımızda Kerem. Hemen abone olun diyorsun.
Abone olmayı unutmayın.
Like atın.
Emir'cim.
Evinde gelip Magnum alacağım.
Alır mısın diyorum acaba aslında.
Aa, bot geldi.
Abone olanlara evine gidip Magnum alacağım.
He tabii.
Magnum 15 lira.
Adam İngiltere'den videoyu izliyor. Onun evine mi gideceksin?
Kerem yalnız baktım 15 lira değil 12 lira.
15.
12. 15 oldu. Ne ara?
Magnum minileri alırsan.
Ay 13 lira pardon işte.
Arkadaşlar Ark'ın yeni bölümü gelsin istiyorsanız videoya like atıp yorumlara Ark'ın devamı gelsin yazabilirsiniz.
Hesap Ark mı?
Evet.
Yani düz hesap 15 lira.
Ama düz hesap yapma işte. Ters hesap.
Kan. Ben dedim ya.
Onu ver. Ana. Ayakkabının da tersi çıkmış.
Dışarıda topa vura vura futbolcuyum ya. Oha. Adamın arabası geçmiş.
Arabam.
Kanka artık 100. el oldu. Bak. Emo. Allah'ım ne kasıyor ya.
Nasıl becerdin lan öyle atmayı? Kanka konuşacak mı artık sen?
Arkadaşlar bir şey. Eşyanın kolaymış.
İkinci bölüm ben oynayacağım.
Kırmak için kez tıkla.
Üçüncü bölümde ben.
Dördüncü bölümde Emircik. Emir dördüncü bölüm sen oynuyor. Kerem dedi ilk önce.
Ben dedim. Ben dedim.
O zaman benim de bir olmam lazım. Alp'ten önce dedim.
Gece oluyor.
Kaç dakika olmuş?
Yılanlar gelir. Daha beş. Bak böyle kırılma efekti geliyor.
Öyle ne yapıyorsun?
Kaya kırıyor.
Benim sesli değil mi? İlk saattir sesli oynuyoruz yani.
Daha ver. Şimdi ben.
Arkadaşlar bir saniye. Tamam. Bir saniye doldu. Ne?
Dünkü çektiğimiz videoyu silmedin.
Ne? Hayır, yükledim ben onu.
Ama silmedik.
15.
Ama silmedik.
Sildim ben.
Ha, tamam. Niye?
Var mısın Kaan? Bir tane ilk dinozoru
16 o. Keşke biz 30 dakika video çekebilsek ya.
Twitch gibi.
şey çekeriz ama şöyle bir şey var.
Doğru.
Lan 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 lan.
Uyuyun yaprak.
Pterodon, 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 pterodon.
Bakayım. Ev yapacağım mı?
İki seviye olmamız lazım.
Şu an kaç seviyeyiz?
Aa ikiymiş.
O zaman hadi ev yap. Elini sesle tutmasan diyorum artık.
Ah!
Ama geliyor işte. Bu arada krampon mu giydin Emir?
Oğlum dün yağmur yağmıştı lan.
Bugün desek daha doğru.
Bugün yağdı. Saat kaçta?
Sabah kalktın mı?
No.
Kalkmadıysan görmez.
Telefona gelse şu an Kaan'la ikimiz seni öldürdük.
Bence direkt sen. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Abone ol. Like at.
Arkadaşlar çok karanlık.
Yorum yaz. Bu kadar bitti.
Soğuk sıcak bir yer bulmasın diyor.
Sıcak bir yer mi bulmalıyız?
Arkadaşlar oyunu daha bilmiyoruz.
Biri geliyor. Alp kalk. Kim geliyor? Şunu da Allah ben Kaan abilerin oraya gidelim.
Tamam.
Daha iyi.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Video kapattım. Evet arkadaşlar <laughs> kaldığımız yerden devam.
Kesinlikle daha demin videoyu kapatmadı Alp arkadaşım.
Yok kapatmadım.
Ev nasıl yapacağız?
Seviye atlamamız lazım. Seviye atladıkça öğreniyoruz. Üretim. Bak artık kutulumu yapabiliyoruz değil mi?
Kaç dakika olmuş? Hı?
Görmüyor musun Kaan 9?
Görmedim mi? Ben mi itirazım?
Yok.
Geliyor. Şu an hala çıplak kesti. Tamam mı? Oradan atarsan tabanca. Suyun olduğu yer. Tava.
Tava en büyük.
Gol.
Gol.
Aga tam bu traktörün şeyini tutturdum.
Anne baksana çok güzel gözüküyorlar. Hepsi de saldırgan.
Aga tam bu traktörün direksiyonunu tutturdum ha.
Keşke en baştan başlayabilsek hemen.
Başlayabiliyorsunuz.
Başlayabiliyoruz mu Alp?
Oyunu silip yüklediğimizde.
Şu an tava olmamış.
Silikle.
O zaman bayağı vakit gider.
Tava mı olmak istiyor? Evet. Tava en iyisi.
Tamam ark çekmeyelim o zaman. Çekmek zorunda mıyız?
Hem tava bizi koruyor. Mermi gelirken böyle atladı. Mermi.
Evet.
Tava bizi koruyor. Ölsek tava oldu. Hem tavaya arkamıza takınca da bazen adamlar tavaya atıyor.
Tava oldun mu Emir?
Kaan ne yapıyorsun?
Tava oldun mu?
Evet. Yine tava oldu. Şimdi tabanca.
Seviye atladık.
Aynı anda tava oldu. Tamam. Şimdi tabanca. Şimdi tabanca. Yani şuraya tabanca olsun.
Ben birazdan eve gideceğim.
Evet. Şuraya tabanca olsun.
Alp'in attığı videoları izledim. Kaç dakika?
11.
Hayır neden eve gidiyor?
Canım sıkıldı.
Ağırlık oynarız.
Arkadaşlar aylık videosu gelsin mi?
Gelsin. Arkadaşlar
Ben saklambaç.
Saklambaç videosu mu?
Saklambaç videosu daha güzel olur.
Tamam oynayalım.
Bunu fark etmez, video çekelim yeter.
Arkadaşlar bu videodan sonra kanalımızda kalın. Saklambaç videosu gelecek.
Hayır.
Gelecek.
Hayır şimdi hemen değil.
Aylık oynayacağız.
Ne söz veriyorum?
Aylık da oynayacağız da. Aylık videosu da çekeceğiz.
Hayır.
Çekeceğiz.
Hayır.
Çekmeyeceğiz, aylık oynayacağız. Kanka Altay'ın ben topum şimdi sen de Altay'sın tamam mı?
Kalk üstünden.
Wee.
Bak şöyle <laughs> gel. Top geliyor.
Wee ya. Ver topu. Altay.
At topu. Hayır oğlum, kendi ellerinle getir. Elinle yavaşça getir.
Kanka.
Ama düşünsene söylüyor vuruyor kaleye gol giriyor. En sonra şey alıyor.
Dünyanın en iyi top.
Hayır, dünya kitaplar rekoruna giriyor. Çünkü yine gol atan 6 ay kaleden kaleye gol attı yine.
Gelsene kardeşim.
Hadi haydi tutalım.
1, 2, 4. Kaç dakika olmuş ay?
12.
Bak şimdi Emir vur kanka yavaşça topa.
Kapat.
Ayağınla vur, ayağınla.
Oo.
Şimdi şöyle vur.
Oo.
Geliyor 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 aldı. Kendi kalesinden.
Aa, pişirmeyi öğrendim.
Gol! Kalesinin peşinden gidiyor.
Pişirmeyi mi öğrendin?
Hı.
Aferin sana. Ne oldu? Hadi ev yapalım şimdi. Hadi Emir oradan. Lan.
Hadi yine yine gibi giren adam gibi kaleden kaleye gol atıyor ya. Adam böyle geliyor. Tam burasından gidiyor. Abi bana düzgün sokamaz. Şimdi bak ben kaledeyim.
Git.
İlk ben kaledeyim ya. Ben kalede olmasam o kız gibi açacağız. Ben kalede değilim.
At.
Çok güzel şut atıyor. Ben kaleyim. Geç. Geldim. Hadi bir. Mükemmel. Şimdi ben kaleciyim. Al. Bana. Hayır duvardan.
Kaan artık balta yapabiliyoruz.
Kaçıncı dakika?
14.
Videoyu bitir.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz bir alırız. İnşallah zor dönemdir geçeriz. Hepinizden bay bay. Arkadaşlar 3. seviyedekileri açacağım.
Hayır, video açacağız.
Hayır şimdi açabiliyoruz. Bay bay.
At. At lan.